Devlet eliyle hastane kurması nasıl bir hastane? Şimdi hem bizim Adana'mızdan haber size örnek vereceğim. Bir de Hazreti Ömer'den. Hazreti Ömer'e bir et getiriyorlar. Et getirince o eti dörde bölüyor. Dört tane ayrı tepelere katıyor. Hangi et geç kokarsa oraya hastaneyi kurduruyor. Şimdi şöyle düşünün. Ameliyat oldu bir insan. O ameliyat yarası hemen geçmez. Serin bir yer olması lazım. Olması lazım ki o et hemen kendine kavuşsun diye. Mesela şu an yazın Ağustos'unda ameliyat olanların Allah yardımcısı olsun. Niye? Çünkü et kaynamaz. Tam tersi açılır. Yara tutmaz. Ama kışın ameliyat olan bir insan hemen iyileşir. Mesela bizim gözünüzde canlandırın, öyle bir hastane nerede var? Çukurova Devlet Hastanesi var değil mi? Bir tek. O da yeni zamanlarda yapıldı. Hazreti Ömer devri, şu anki devre bakın. Hazreti Ömer'in işte hastane kurmasında bile ne öngörüsü çok mükemmel, çok muhteşem.